Değerli izleyenler, Edincik'teyiz. Yanımda bin dokuz yüz doksan bir bin dokuz yüz doksan beş yılları arasında Balıkesir Doğru Yol Partisi milletvekili olarak parlamentoda bulunan Sayın Hüseyin Balyalı var. Hüseyin Bey yıllardan beri emeklilik yaşamını Edincik'te geçiriyor. Şimdi iki konu üzerinde kendisiyle sohbet edeceğiz. Birincisi Bandırma'yı çok ilgilendiriyor. Bandırma yıllardan beri il özlemi içinde yanıp tutuşuyor. Bir türlü il olamadı. Bu arada e, Turgut Ergin'in belediye başkanı döneminde bir e, olay ortaya atıldı. İşte Turgut Ergin istifa etseydi meclis üyeleriyle Bandırma il olacaktı, il yapılacaktı e, denildi. Bu konuları en iyi Hüseyin Bey biliyor. Hemen buradan başlayalım. E, Hüseyin Bey, neden Bandırma il olamadı? E, yakinen çok tanık olduğunuz olaylar var. Bir özetler misiniz?
Bu konuda ben milletvekilliği yıllarımda her şeyi ne olmuşsa söylenecek hepsini defaatle söyledim. Defaatle yazılı kitap çıkardım. Defaatle yazılı bilgiler verdim. Bütün basını bilgilendirdim. Basın da Allah razı olsun her şeyi yazdı. Ama bizim vatandaşlarımız ciddi bir adamın lafına değil de sokakta eşek anırmış gibi adamların lafına bakarak, tamam mı? Neticede karar vermeye uğraşıyorlar. Bu bakımdan ben bu konuyu özetle bir kelimeyle söyleyeyim. Bandırma'nın il olmasına mani olan adamı Bandırma önce milletvekilliği yaptı. Ondan sonra da iki defa belediye reisi yaptı. Sonra da iki defa milletvekili yaptı. Bu ayıp Bandırma'ya yeter.
Hüseyin Bey, Bandırma il olamadı dediniz, olamıyor diyoruz. Nedenini de bir cümleyle özetlediniz. Ama ben yine de kısa bir açıklama istiyorum sizden. Çok uğraştınız Bandırma'nın il olması için. Neden olamadı? Biraz özetleyin, biraz daha açıklama getirin istiyorum ki bütün kamuoyu aydınlansın.
Bandırma'nın ilk kararnamesinin imzalanacağı gün Bakanlar Kurulu toplanamadı. Niçin toplanamadı? Çünkü İSKİ Komisyonu Başkanı Büyük Mümtazat, tamam mı? Hayali bir takım laflarla basın toplantısı yaparak İstanbul'da C H P'nin kanadından Bayındırlık Bakanı olan zatı suçladı. Neymiş? Milletvekili olmadan önce kendisi inşaat mühendisi, İSKİ'den küçük bir iş almış. Suçu buymuş. Böyle bir şeyle gazeteye manşet yaptırılarak efendim böyle bir haber çıktı. Perşembe günü Bakanlar Kurulu toplantısı yapılamadı ve o gün kararname çıkarılamadı. Kararname çıkarılamadığı için Bandırma il olmadı çünkü Cuma günü saat dörtte efendim Anayasa Mahkemesi yürütmeyi durdurma kararı verdi ve her şey orada bitti. İl burada maziye hatıra olarak kaldı.
Karıştı. E, Sayın Balyalı, e, Bandırma Organize Sanayi Bölgesi'nin kurulmasında da büyük emeğiniz var. Kısaca onu da anlatır mısınız? Nasıl yaşama geçirildi Organize Sanayi Bölgesi?
Çok kısa anlatmak istiyorum. Ben Bursa'da defterdar iken Karacabey, Kemalpaşa, Susurluk, Manyas, Bandırma, Gönen bu bölgelerin orta yerinde bir organize sanayi bölgesi yapalım fikriyle Karacabey Ticaret Odası'nı, Kemalpaşa Ticaret Odası'nı teşvik ettim. Bandırma zaten hazır, o kolay diye onlarla görüştüm, anlaştırdım ve bir sanayi organize sanayi bölgesi kurulma fikrini onların zihnine soktum. Neticede bin dokuz yüz doksan bir yılında, ama bu konuda muvaffak olamadık. bin dokuz yüz doksan bir yılında her şey hazırken Şükrü Erdem, bizim Eşekçi Mustafa'nın damadı, milletvekili oldu.
Tamam.
Genç çocuk, daha tecrübesi yok. otuz bir otuz iki yaşında milletvekili oldu. Netice itibariyle bu konuda Bursa Ticaret Odası'nın desteğiyle de Kemalpaşa Organize Sanayi Bölgesi kurulmuş oldu. doksan bir yılı sonbaharında. Bunu duyan Bandırma Ticaret Odası Başkanı, Başkanı bin dokuz yüz doksan iki yılında Ankara'da Şubat ayında bir Bandırma gecesi yaptılar. Kar da yağmıştı. Oraya gelmişler. Biz de katıldık. Orada Bandırma Ticaret Odası Başkanı bana sitemkar bir tavırla Kemalpaşa gibi küçük bir yer sanayi bölgesi oluyor. Bandırma da sanayi bölgesi kurulmuyor. Siz milletvekili olarak bir şey yapmıyorsunuz falan diyor. Daha yeni milletvekiliyiz, dört aylık falanız, üç aylık. Dedim ki bak burada gürültü var, müzik var. Bir iki saat sonra işi yapalım, şöyle geriye gidelim de bu konuda ben sana söyleyeceklerim var dedim. Oturduk Hayri Bey'e. Hayri Bey Ticaret Odası Başkanı.
Hayri Eke.
Hayri Eke.
Evet.
Eken otelciler değil, şurada çiftçi şeyin un fabrikasının damadı tavukçu vardı ya, sattılar bu pilici.
Tamam, tamam. Tamam. Evet. Evet, evet, evet. Evet. Evet.
İşte oturduk. Dedim ki bana bak Hayri Bey.
Usulü Evet.
Özsoy'un damadı.
Ben dedim milletvekili olmamın sebebi Gönen Barajı'nı, Manyas Barajı'nı, Bandırma Organize Bölgesi'ni kurmayı ve burada bir fakülte ve yüksek okullar kurmayı birinci planda şiar edinerek bu işe girdim. Milletvekili heveslisi değilim dedim. Tamam mı? Ben senden dedim bir ricada bulunacağım. Bana bir sene müddet ver. Hiçbir yerde bahsetme. Organize sanayi bölgesi bilmem ne kuruluyor, kurulmuyor. Mevzu etme. Balıkesirliler duyarsa sittin sene bir şey kuramayız dedim. Sesini çıkarma. Bu konuda kör ol, sağır ol dedim. Bir sene bana müddet ver. Bir sene sonra ben kuramazsam o zaman dedim çık, bu milletvekili bana böyle dedi. Bunu da yap, hesabını sor dedim.
Hesap sor.
Ne yaparsan yap dedim. Senin bilmediğin çok ince işler var dedim. Tamam mı? Ondan bir sene müddeti kopardım ve o sene o Bandırma Organize Sanayi Bölgesi'ne kurdum. Nasıl kurdum? İlk defa programa koydum. Sanayi Bakanlığı makine kimya, makine kimya diyorum. M T A, Maden Tetkik Aramaya efendim parayla görev verdi. Bandırma Organize Sanayi Bölgesi en iyi nerede olur diye altı tane mühendis geldiler. bin dokuz yüz, bin dokuz yüz doksan iki yılı Mayıs ayında Hayri Bey de onlara tatlı suda yer buldu. Sonra çoluğu çocuğu da geldi. Altı ay çalıştılar. Bütün Balıkesir'in altından üstünden Ayvalık'ın en ucuna, Dursun Bey'in en ucuna, efendim Marmara Adası'na kadar her yerin durumunu inceleyen ve organize sanayi bölgesi nerede kurulması en uygun yer olur diye bir çimento torbası kadar bir rapor hazırladılar ekleriyle. Böyle koskoca bir rapor. Yüzlerce sayfa. Bu raporu verdiler. Kendi aralarında hazırladılar. O da bitti. Ondan sonra da organize sanayi bölgesi kuruluş yeri için Ankara'dan heyet geldi. Balıkesir'den de on yedi tane defterdar, Milli Eğitim Müdürü, Müze Müdürü, efendim Bayındırlık Müdürü, Devlet Su İşleri, Karayolları, bilmem ne bilmem ne, bütün müdürler geldiler. Burada yeri tespit ettiler.
Gönen Taştepe
Taştepe'de, çünkü raporda bir numaralı yer orası gösterildi.
tarım alanı dışında.
Ha, Hüseyin Balyalı burada olsun demedi.
Evet.
İlmi rapor o burada olsun dedi.
Anladım.
Tamam mı?
Tamam.
Öylece kuruldu. Bunu kurarken, kurarken Birçok şey söylediler. Rahmetli anamı bile söven oldu. Ben şimdi Hüseyin Balyalı'nın açığını yakaladım, anasını bilmem ne yaparım diyen, tamam mı? Gitti Gönenli kendisi, ben Bandırmalıyım. Gitti Gönen bölgesinde Bandırma Sanayi Bölgesi'ni kurdu diye laf söyledi.
Hmm.
Ondan sonra Hayri'den sonra, tamam mı? Ticaret Odası, Sanayi Odası Başkanı mıydı şey Osman?
Ticaret Odası Başkanı.
Ticaret Odası, o o da o gün oradaydı, o heyet geldiği zaman, tamam mı? Vali de oradan şey yapıyor. İstemiyor falan, neyse. Onları geçelim. Netice orası öyle kuruldu. Osman sonradan bana üç dört sene sonra, Hüseyin abi, Türkiye'nin en ilmi sanayi bölgesi burası olmuş. Bizim haberimiz yok dedi.
Evet.
Yani anladın mı?
Anladım.
Ona sorun ilmi nasıl olduğunu. Bandırma Ticaret Odası bu işi Hüseyin Balyalı kurdu dememek için yetmiş üçte, yetmiş ikide kurduk, yetmiş üçte yatırıma da aldık. Başladı iş. Sek, yet, şey, doksan üçte, doksan yedide başlamış.
doksan iki doksan üç.
O zaman kurulmuş diye bizden sonra, bizim milletvekilimizden sonra ticaret odasında bu işlere görevlendiren adamlar gazetelere beyanat verdiler.
Anladım.
<laughs> Yani
Ee, Organize Sanayi Bölgesi hikayesi de bu. E, Sayın Balyalı, son dönemlerde tartışılan bir konu var. Şu anda Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemi içindeyiz biliyorsunuz. E, parlamentonun gücünün azaldığı öne sürülüyor. Birçok partide e, iktidara gelirsek biz iyileştirilmiş parlamenter sisteme döneceğiz diyor.
evet.
Siz bu konuda ne düşünüyorsunuz?
Şey, iki sene dört ay önce konuşma yap, açın konuşmamı. Bir saatten fazla konuştuk şu masada. Her şeyi anlattım. Seçim öncesiydi. Seçime de iki ay, üç ay vardı. O konuşmanın her cümlesi bir yere yazıp konuşmadım. İrticalen konuştum, bugünkü olduğu gibi. Netice her bir cümlesi bir anayasa kitabı yazacak kadar kıymetlidir. Şimdi bütün bu olayları herkesin konuştuğunu bir tarafa koyun. Benim hiçbir şey olmadan ön, her şeyi anlattığım konuşmayı bir kadar koyun. Ne kadar ilmi bir konuşma yapmışım. Neyin nasıl olacağını orada hepsini anlatmışım. Bu konuda bana yeni bir şey sormayın, o konuşmayı açın, her şey orada var.
Ama soracağım yine, iyileştirilmiş parlamenter sistemden yanasınız değil mi?
Benim yana olmamam, yana Ben milletvekiliyim.
Evet.
Gazi Meclisi'nin üyeliğini yaptım hakiki manada. Tercih sistemiyle birinci oldum. Ve yedi sıfır yaptım Balıkesir'i. Ankara'ya öyle götürdüm. Biz orada bir yemin ettim. Türkiye'den bana bir çuval telgraf geldi. En iyi yemini sen yaptın diye. Biz öyle yemin yapmış adamız. Biz vatanımızı canımızı verecek gibi kahramanca savunan Kuvayi Milliyecilerin torunlarıyız. Biz oradan buradan çapulcu milletvekili olmadık. Milletin iradesiyle milletvekili olduk. Bunları ben meclis kürsüsünden defaatle anlattım. Netice itibariyle benim iyileştirmiş, iyileştirilmiş parlamenter sistemin yanında olmak ne demek? Bütün hepsinin içindeyim, göğüsleyen adam.
Göğüslüyorum diyorsunuz. Tamam.
Ya tamam.
Hüseyin abi, biz müsaade isteyelim.
Değerli izleyenler, on dokuzuncu dönem Balıkesir Milletvekili Sayın Hüseyin Balyalı ile birlikteydik. Gerçekten hiç duymadığımız yeni bilgiler verdi bize ve bu bilgileri de Bandırma Manşet'ten e, izleyebilirsiniz. Hoşça kalın.